Yarış başladı.
Evet, yarış başlamıştır.
Yapma ya hadi.
Hakemler titizlikle izliyorlar.
Lan attık gaz. Hoş geldin Ahmet, nasılsın?
Sen yarışacak mısın?
Ben yarışmayacağım ya. Çok güzel gidiyor. Hadi hay maşallah. Yapma ya. Anam kalktı oğlum.
Önde giden at, atını düzgün sür. Sen de Resul.
Arkadaki.
İkiniz de bir bozuk yaptınız.
Uzun bozuk lan o. Öyle bozuk mu olur?
Evet, hakemler titizlikle izliyorlar.
Efendim? Tamam şöyle koyuyorsan sen de otur abi. Yapma ya. Hadi oğlum.
Atları düzgün sürelim lütfen.
Üçüncü kez kalktı. Kalktı.
Resul düzgün sür atını.
Hay!